C H P Kırşehir Milletvekili Metin İlhan yaptığı basın açıklamasında C H P Kırşehir Milletvekili Metin İlhan, halk sağlığı ve il pandemi kurullarında alanında ihtisas yapmış uzmanlar tarafından mı çalışmalar yürütülmektedir diye sordu. C H P Kırşehir Milletvekili Metin İlhan, koronavirüs ile mücadelenin en önemli ayağının amaca uygun atanmış ilgili alanın uzmanı yöneticiler ve çalışma ekibidir diyerek üzücü bir şekilde Türkiye'de bu durumun aksinin yaşandığını, kamu idarelerinin yönetiminde en üst düzeyde hatta yargı organlarında bile bürokrasi şeklinde unvana uygun olmayan yanlış görevlendirmelerle bu hatalara düşüldüğünü görülmekte olduğunu belirtti. Salgınla mücadelenin en önemli ve temel ayağı olan halk sağlığı ve il pandemi kurullarında alanında ihtisas yapmış uzmanlar yer almadılar. İlhan, salgın ile mücadelenin en önemli ve temel ayağı olan halk sağlığı ile il pandemi kurullarında alanında ihtisas yapmış uzmanların yer alması gerektiğini, ancak tam aksine uzmanların büyük bölümünü alana yönelik uzman olmayıp farklı branşlarda ihtisas yapmış veya pratisyen hekimlerden oluştuğunu vurguladı. İlhan, Sağlık Bakanı'na halk sağlığı uzmanları hakkında sırasıyla şu soruları yöneltti. Türkiye'deki il sağlık müdürlüklerinde kaçında halk sağlığı uzmanı yönetici olarak görev yapmaktadır? YÖK, üniversiteler ve Sağlık Bakanlığı ortak koordinasyonuyla halk sağlığı uzman sayısının tüm illerle artırılması yönünde çalışmanız var mıdır?